Ne çıktı içinden?
Heşkot.
Ne onun adı?
Heşkot. Karakot. Bakın ne var mı?
Q R kod, kare kod.
Şurakot, karakot.
Ne boyuyorsunuz?
Ağaç. Bakın. Ağacımız boyandı ve kurutuldu. Şimdi bu ampulü içine bu pili koyup koyacağız. Sonra da açacağız ışığımızı. Bakın nasıl koyacağım. Hmm.
Pilin hem ön tarafına hem arka tarafına değdirdiğin an yanıyor. Koy pili arasına, iki telin arasına. Kapat telleri. Ters oldu. Çevir o zaman pili. Evet. Kapat. Telleri kapat. Gördün mü? Yanıyor. Ters olunca yanmıyor ama, değil mi?
Hı hı.
Artı ve eksi kutuplar var çünkü pilde. O yüzden. Ve ışığı renk değiştiriyor. Onu ağacın en üstüne koyacağız.
Işığımızı taktık. Yanıyor. Şimdi kaya yapacağız.
Ne yapacağız?
Şimdi kaya yapacağız.
Kar mı?
Evet.
Ama kar yağmıyor bizde. Nasıl olacak?
Bunlar. Şimdi su döküyoruz. Hiçbir şey olmuyor.
İyi bak. Ne oldu?
Ele bir bakın.
Ne oldu böyle?
Bakın eğer misin?
Evet. Neye dönüştü?
Şu çiçek var.
Kar gibi oldu değil mi?
Ha.
Woo!
Ağacımız hazır. Şimdi kar yağıyor. Kar yağıyor.